Merhaba. Bugün mod turnuvası yapıyoruz, mod moderatör. Şartları oku okumanızı istiyorum çünkü orada onlara uymuyorsanız alamayacağım sizi. Hemen nerede şu dostluk maçı? Şöyle güzel bir harita seçeceğim. Sanki böyle istediğim haritalar oyuna <laughs> kazmışlar gibi. Yok kankacığım. Neden bu kadar az harita var? <laughs> Çok az var. Neyse, ilk elimiz Piper'dan olacak. Neredeydi şey haritası? Çifte bela mıydı? Evet. Çifte bela. Evet, bekliyorum. Ben de oynayacağım bu arada. Yani ben kazanırsam kimse <laughs> iki elden oluşacak. İki elde de en e, puanlar, yani puanda sıralamaya göre yapacağız. Birinci olan on puan falan filan öyle. Ya üç el yapalım öyle puanlarla. Şimdi Piper. Ha. Şu enderleri değil de en çok kupaya göre tamam. Evet, bekliyorum. Şartları okumayı unutmayın. Bir dakika, ödül gelmiş. Ya şu arada şeyim olsa biraz daha Uğur böceğini alabiliyorum. Tamam, baya baya ya var. Ya yanlışlıkla satın almak tuşuna bastım, dur. Allah'ım, deli olacağım. Neden? Neden acaba? Neden bunu bana yapıyorsun Brawl Stars? Süpersin. <laughs> Çık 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 çık. Tamam. Hı, ekran karardı bir anda. Evet. Bekliyorum sizi. Dur yazayım şu arkadaşıma da. Yayınlarıma geliyor. Hakan sesi söz dilerim.
Benim odamda ders çalışıyor.
Allah'ım.
Ay. Pardon.
Evet, sistem de hata verdi. Çok güzel. Bir şey yazın. Evet. At. Lan. <laughs> Ters vermiş ya da. Neden lan? Lan bu tipler. Kapatma olayını. Heh, böyle yaparız tamam. Çok güzel. Neyse. Evet arkadaşlar, bekliyorum moderatör turnuvası için. on dakika içinde kimse gelmezse yayını kapatmak zorunda kalacağım. Çünkü çok uzun olmamalı. İki de dersim var. üç saatim kalmış. Neyse, çok bekledim. Kapatmıyorum yayını ama kupa kasacağım şimdilik. Burada bayağı yavaş internet, evet. Evet. Tek zor oynuyorum bugün. Şeyi. Savaş topunu. Ben neden böyle konuş yapıyorum? Konuşamıyorum ki bile. Evet, lag var. Çok pis var, çok. Allah'ım ya. Neden kasıyorsun oyun canım canım.
Ya var ya, olmasa şeyi var ya, şu an golü atmıştım ya. Deli oluyorum şu aksesuarlı tiplerin gelmesine. Attı onu, attı. Atar onu. Atarsa da yuh diyecektim.